Rahmetli Peder'in söylediği çok güzel bir şey vardı. Onu paylaşayım. Ee, bazı şeylerin okulu yoktur oğlum derdi.
Yani.
Yani bazı şeylerin okulu yoktur. Şimdi mesela İs-, e, İskender Pala ile ilgili olarak bunu söylemek lazım. Yani sen ünlü bir edebiyatçısın. Ya şu kepazeliğe bakar mısınız? Zaman gazetesine yüklendikleri esnada siz kaybettiniz özür dile-, dileyin diyor adam. Yani adamın şahsiyetini, ya böyle şahsiyet olur mu?
Evet, yani böyle. Onu hatırlıyorum.
Puh! Yani bak gerçekten bazı şeylerin lisan olarak ifadesi yok ya.
Maalesef.
Bu kadar büyük bir şerefsizlik yani. Kusura bakmayın. Şerefsizliktir bu yani. Ya kaybeden, yenilen nerede özür dilemiş?
Maalesef.
Yenildiğin zaman haksız mı oluyorsun illa? Yani karşındaki despot sayıca senden güçlüyse, daha fazla silahı, daha fazla baskı unsuru varsa ve seni zapturapt altına almışsa cebirle, sen o zaman haklılık, haklı olduğun pozisyonu kayıp mı ediyorsun?
Evet.
İskender Pala zavallı ya, yüz tane kitap yazsa böyle bir cümle bütün o yüz tane kitabın etkisini siler. Ve Türk Telekom'a yönetim kurulu üyeliği. Bunun ne demek olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. İskender Pala'nın Türk Telekom'daki e, strateji, altyapı vesaire konularda ne gibi bir vizyonu olabilir ki?
Ne katkısı olabilir?
Ne katkısı?
Ne katkısı olabilir?
Niye oraya aldıkları gayet belli.